Çekiyorum hadi.
Anne, bedene
Buraya bas. Burasına, burasına. Heh, dokun. Okşuyor seni aşkım. Okşuyor Kamilcik.
Anne, odada çocuğuna.
Tamam biraz yaklaş, yaklaş yanına yaklaş.
Koç.
Burasından başla. Buraya dokun. Kafasına dokun, kafasına. Kafasına dokun, kafasına dokun.
Anne, saat on saat.
Okşa onu, okşa, okşa, okşa. Aferin. Sakin ol Kamil. Nasılsın Kamil?
Kedi. Saat on.
Sakin ol de. De.
Anne, dünü geldi.
Hı. He?
Dünü geldi.
Şey, Rojbin ablanla Rojda'nın.
Suci ablana ablin aldı.
Evet. Evet. Kamil.
Ben al.
Duydun mu? Kiminmiş bu?
Ben al.
Kiminmiş? Sevdin mi sen bunu?
Evet. Anne o gözününe.
Hmm. Ha, gözünü mü açtı? Karışma sen ağzını sürme elini, ağzını sürme.